Bugün şey yapacağız. Evin şu tarafını Ahmet muhtemelen bu tarafa sığmaz çünkü gel. Gel Yiğit kardeşim sen de gel. Evin gel lan buraya, bu kocaman yerimiz var, niye oraya zorlayalım?
Sığdırırız ya.
Evin buraya bit, e, bitki çiftliği lazım Ahmet.
Hı.
Bir. İki tavuk kümesi yapacağız bir de. O zaman ben şimdi burayı bölüyorum. Ne tarafı şey yapacağımızı falan. Gel şurayı seninle birlikte kazalım Ahmet, aynı hizada. Yiğit hocam
Evet hocam.
Ben buraya yakın yakın.
sen ağaç mı topluyorsun?
Ağaçları temizliyorum hocam. <clears throat> Ben işe başladım bile.
Tamam canım benim.
O ne lan? Yiğit duyuyor musun sesi?
Yok.
Altından tren geçti bunun.
İyi misin?
Vallahi tren geçti. Bayağı tın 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 ray sesi geldi.
Kanka evin altından o sesi nerede duydun? Daha ne kadar ineceğim ben?
Kanki geldi ya.
Baksana bir yanıma gelip. Kanka yok ya, daha ne kadar aşağı ineceğiz bunda. Sese bak. Duydun değil mi sen de?
Yok.
Ya da üstümüzde yani, bilmiyorum da o kadar yakın gelmesi mümkün değil.
Yukarı hava karardı, zombiler basıyor ona göre.
Eyvallah dayı, <laughs> şimdi mi söylüyorsun? Ahmet gel. Çiftliği yapacağımız her yere bir kat aşağı ineceğiz aynen. Hatta şöyle yapalım. Bekle bir dakika. Aklımda bir şeyler var ama. Çiftlik için nasıl bir şey gerekiyor?
Şimdi su. İşte köylere gitmemiz lazım. Patates matates ekmemiz için. Patates bulamadık hiç.
Şimdi köy mü aramamız lazım bizim her şeyin özünde?
Köy aramamız lazım.
Köpek geldi lan.
Ne köpeği ya?
Duydun mu köpek sesini? Ahmet, kemik alıp gel- gelme şansın yüzde kaç kardeşim?
Gidiyorum ha.
Naber? Bunun ismini Daisy koyalım. Daisy. John Wick'in köpeğinin ismi olsun.
Aha.
Aha.
Ay.
Hayır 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 köpek. Köpek çık, gözünü götünü yiyeyim. Çık oradan ya. Bir de şey lazım, elma.
He ya, elma çok karın doyuruyor var ya. Elma çok iyi.
Ekmek üretimini nasıl yapacağız biz peki?
Ekeceğiz.
Ekmek ekiliyor mu kanka? Aa Ahmet don donuyorsun donuyorsun, kardan çık.
Yok lan, bende bir şey yok.
Köpek donuyor, köpek öleceksin. Şey diyorum, şu kırmızı ağaçlara bakıp öyle mi gidelim yoksa direkt oraya mı gidelim?
Ben merak ettim oraları ya. Bakalım bence. Yatak içinde ne alacağız?
Benim köpeğim nerede?
Bilmiyorum.
Ana köpek. Daisy yok. Lan otur demişim. Burada bekliyorum. Kalk gel şerefsiz. Düz gel düz. Kara doğru gel. Öldüm Ahmet ben.
Hadi canım.
Kanka karın içine düştüm.
Karın içinde misin?
Öldüm kanka ya.
Ya hayır.
Vallahi öldüm.
Altına şey at.
Öldüm öldüm.
Ya.
Oğlum köpeğim de mi öldü yoksa?
Burada mı acaba köpeğin?
Kanka o da düştü buzun içine. O da öldü herhalde ya. Gerçi dağın başında niye yerli halk olsun ki amına koyayım? Biz hayatta kalamadık. Daisy'nin anısına bir sigara içeceğim.
Biraz suda gezelim bakalım ya. Gel gel direkt
Denizin altında bile zombi var.
şeye gitmeyelim direkt. Şu ortaya yardıralım.
Bakalım ya da denizden bakarak gidelim köy var mı diye.
He, yakın varsa yakına bakalım. Ya olacak, karşıda bir yer yanıyor. Bak gel gel, nerede?
Aa!
Ah, yanındayım. Oha. Dur yardıma geldim.
Yardım et.
Almayak mı tekneleri?
Alırız. Dur şunları öldürelim mi önce?
Gel.
Gel yan yana.
Aha kılıcım kırıldı. Bir dakika bana yardım et.
Gel. Benim de kırıldı.
Olsan olsan.
Benim de kırıldı. Gel çantayı açmam lazım.
Aldım aldım.
Gel kaç biraz.
Kılıcı.
Kepçeyle vur. Bir şeyle vur. Kürekle vur.
Ölme ha, gözünü seveyim sakın ha.
Geçen Kenan videoyu izlemiş, diyor ki abi hiç gülmedim diyor. Amına koyayım şaklaban mıyım ben? Gül diye mi yapıyorum dedim.
<laughs> Kanka bir, iki gör. Oy çoklar çoklar. Çak hemen. Yapma ah gördü. Aha süper.
Tamam üç nokta düşüyor. Vurdum sen de vur iki tane daha. Amına koyayım öldüm. Öldüm. Şurada köy var. İlk oraya gidelim bence.
Hadi gidelim.
Ben tohum toplamıyorum hocam. Ben pancarları topluyorum. Alamıyorum hiçbirini. Çantam dolu.
Ne bir şey yok.
Aşağı katı var.
Aha geldi.
Kanka bir şey yok burada ya. Ananı ikisi de burada. Ahmet Ahmet Ahmet.
Kankam yapma be. Canım hiç yok.
Benim de yok, öldüm muhtemelen tekrar. Öldüm ben. Hoca gel evlere bakalım. Boş beklemeyelim.
Yanındayım, arkandayım. Ananı avradını. Ben
Tamam buraya bir tek buraya girmedik Ahmet gel.
Kanka dur. Demir külçesi buldum. Baltayı bırakmam lazım benim.
Ahmet okçu. Ahmet canım çok az Ahmet. Hayır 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 hayır.
Lan ölme, kaç kaç kaç. Benim de canım çok az.
Kaçamıyorum. Kaçamıyorum.
Ya yapma. Hayır.
Öldüm ya.
Ben de öleceğim. Ben kaçayım mı?
Hayır hayır kaç sen de, ben geliyorum zaten. Yakınım oraya. Loot'uma sahip çık yeter.
Bir canım kaldı. Ya ha.
Nerede öldük? Nerede öldük?
Ya biz
E, lootlar gitti Ahmet. Evet lootlar gidiyormuş kardeşim. Toplanmayan lootlar gidiyormuş Ahmet, bilgin olsun.
Kanka nasıl ya?
Seninkileri topladım ama e, bendeki o kağıt gitti. Zümrüt gitti.
Bence yerini bulamadın hala.
Kanka yanındaydım az önce, gözümün önünde kayboldu ya.
Halil.
Ben gelirken bir tane kiraz tohumu alırım ya.
Çıkmaz yere geldi.
Kanka ben evin yolunu unuttum he yine.
Lan oğlum nasıl?
Şey yapacağım artık. Yani ya öleceğim. Çünkü işin içinden çıkamaz oldum. Bulamıyorum evi. Ben o köyü bulacağım. Bulacağım, bir şekilde bulacağım. Yani şimdilik yeter, boynum tutuldu artık. Yani saat kaç? beş yirmi oldu, hala köyü arıyorum. Sa iki saattir köyü arıyorum ya. iki saattir köyü arıyorum. Saat. Uyuyorum ben. Yeter. Sonraki videoda görüşürüz canlarım. Bay bay.